Ey Ebva'da yatan ölü, açtı bahçende dünyanın en güzel gülü, hatıran uyusun çöllerin ılık kumlarıyla örtülü. Evet, dünyanın en güzel gülünün annesi ve o da yine kıyamete kadar, en son mümine kadar Ebva denince hüznü yaşayacak, evladının alemlere rahmet olan bir peygamber olduğunu bilen ümmeti Hazreti Amine annemize gereken saygıyı, hürmeti gösterecek. Hazreti Amine annemiz ömrünün vadesinin artık sona erdiğini hissetmiş ki biricik evladına bir seslenişte bulunuyor. Ey çekilen dehşetli ölüm okundan Allah'ın lütfu ve yardımıyla yüz deve karşılığında kurtulan zatın oğlu. Sevgili Peygamber Efendimizin saadetli sözlerinden biri şudur. Kendilerini tanıtırken ben babam İbrahim'in duası, annemin rüyası, İsa'nın da müjdesiyim. Ümmü Eymen annemiz, Efendimiz ona ey anne diye hitap eder. Annemden sonra annem diye vasıflandırır. Ona baktıkça da benim ev halkımdan sağ kalanıdır derdi. Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Onun güzide al ve ashabına ve salihlere selam olsun. Allah Teala onların hatırına bizlere hayatın ve ölümün hayrını ve güzelliklerini nasip buyursun. Milletimizi, ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı kötülerden muhafaza eylesin. İyilere güç, kuvvet nasip eylesin. Mustafa Asım Köksal Hoca'nın İslam Tarihi isimli kitabından istifadeyle en sevgili bir hayatı işlediğimiz, andığımız programımızı başlatacağız. Allah Teala nasip buyurursa. Hatırlayacağınız üzere en son sevgili Peygamber Efendimizin annesiyle ve dadısıyla Medine-i Münevvere'ye gittiğini, sonra da Medine-i Münevvere'den e, ayrıldıklarını işlemiştik ama yoldalardı. Dolayısıyla Ebva deyince hepiniz artık sevgili Peygamber Efendimizin annesiz kalacağı bir yolculuğa çıktığını anlayacaksınız. Babadan mahrum ama birazdan anneden de mahrum olacak, yetim, öksüz bir hayatı başlayacak Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Efendim Hazreti Amine'nin Ebva'da vefat ediş ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ümmü Eymen tarafından Mekke-i Mükerreme'ye götürülüp dedesine teslim edilişi. Ümmü Eymen'in asıl adı Bereke'dir. Ama birazdan niçin Ümmü Eymen ismini almıştır, e, künyesini daha doğrusu almıştır. Onu da inşallah göreceğiz. Hazreti Amine Medine-i Münevvere'deki Neccaroğullarından olan dayılarını ziyaret ettikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi getirirken yolda hastalanıp Ebva köyünde durakladı, istirahat etmeye başladılar. Ama Hazreti Amine annemiz ömrünün vadesinin artık sona erdiğini hissetmiş ki biricik evladına bir seslenişte bulunuyor. Ey çekilen dehşetli ölüm okundan Allah'ın lütfu ve yardımıyla yüz deve karşılığında kurtulan zatın oğlu. Babası Abdullah'ı hatırlatıyor. Bildiğiniz üzere Abdülmuttalib'in evlatları oldu. O Ya Rabbi bana evlat ver, onlardan en sevdiğimi sana kurban edeyim demişti. Ve Allah Teala da Abdülmuttalib'e bolca evlat verdi. Ve sonra da artık o sözün yerine getirilme anı gelmişti. Rüyalarını gördü Abdülmuttalip ve kura sonucunda da Abdullah'a çıkmıştı. Çekilen oklar Abdullah'a gösteriyordu. Ama zaten böyle bir şey yapmasına tümüyle karşıydı Mekkeliler. Çünkü Mekke'nin ileri gelen eşrafından Abdülmuttalip, eğer o böyle bir şeyi başlatırsa ondan sonra da evlatlarını kurban etme böyle bir adet haline gelecekti. Buna karşıydılar. Yani evet çocuklarını, kız çocuklarını öldürüyorlardı. Yani onu bir eziklik gibi görüyorlardı ama e, bu artık böyle evlatlarını kurban etme meselesi e, işi çığırından çıkaracaktı. Bu yüzden karşıydılar. Hele evlatların arasında Abdullah'ın diğerlerine nazaran ayrı bir yeri vardı. Yüzünde Nur-u Muhammedi vardı. Onlar bilmiyorlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Yani neden bu kadar güzel, onun sebebini bilmiyorlardı ama e, Hazreti Abdullah'a apayrı bir gözle bakıyorlardı. Sonuçta bir kahinle görüştüler. İşte bu hususlarla ilgilenen diyelim birisiyle görüştüler. O da dedi ki sizde insanın kan bedeli nedir? Onlar da işte on deve dediler. O zaman dedi Abdullah bir tarafa, on deveyi bir tarafa koyun ve ok çekin. Oklar Abdullah'ı gösterdikçe artırın. Çekmeye devam edin. Ta ki oklar develeri gösterene kadar Bu ok çekimine devam edin dediler ve bunu yaptılar. En son develerin sayısı yüze çıkınca oklar develeri gösterdi. Abdülmuttalip bunu hani kabul etmedi. Bir daha çekin dedi, bir daha çekin dedi. Üç kez e, oklar çekildi. Üçünde de oklar artık develeri gösteriyordu. E, ve bu yüzden de Amine annemiz sevgili Peygamber Efendimiz'e seslenirken yüz deve karşılığında kurtulan zatın oğlu diye eşini, e, eşinin bu yönünü anıyor. Ama bize başka bir şey hatırlatıyor. Bu soy Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a dayandığında dayandığı kol Hazreti İsmail'dir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın evladı Hazreti İsmail, bir başka evladı Hazreti İshak. Beni İsrail peygamberleri Hazreti İshak'ın soyundan ama Hazreti İsmail'in soyundan gelen iki peygamberden bahsediliyor. Biri Hazreti Salih, bir diğeri de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Tevafuktur ki babası yüz deve karşılığında ölümden kurtarılan Efendimizin bir başka babası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a dayanan, o kolu devam ettiren Hazreti İsmail de yine kurban edilmek üzereyken bir koç Allah Teala'nın ihsanıyla Hazreti İbrahim'in imtihanını neticelendiren bir koçla kurban edilmekten kurtulmuştur. Kurbanlık iki babanın oğludur sevgili Peygamber Efendimiz. Ee, belki bir başka parantez şöyle açılmalı. Şimdi birazdan bir rüyadan bahsedecek Hazreti Amine annemiz. Sevgili Peygamber Efendimizin saadetli sözlerinden biri şudur. Kendilerini tanıtırken ben babam İbrahim'in duası, annemin rüyası, İsa'nın da müjdesiyim. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bu duasından Allah Teala bahseder ve Hazreti İbrahim, ey Rabbim, onlara kendi içlerinden senin ayetlerini okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek, onları temizleyecek bir elçi gönder diye dua buyurur. Acaba bu dua sevgili Peygamber Efendimiz'e midir? Yoksa başka peygamberler de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın evlatları olduğu için başka bir peygamber midir? Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala sevgili Peygamber Efendimiz'i vasıflarken, tanıtırken de onlara kitabı ve hikmeti öğretmen, onları temizlemen için diye bu sıfatları sevgili Peygamber Efendimiz'e kullanır. Yani birazdan annemizin duasını anlatırken Efendimizin ben annemin rüyasıyım diyerek o altı yaşında yaşadığı e, hatıraya bir gönderme yapar Peygamber Efendimiz. Evet, ey çekilen dehşetli ölüm okundan Allah'ın lütfu ve yardımıyla yüz deve karşılığında kurtulan zatın oğlu.
Allah seni mübarek ve devamlı kılsın. Eğer rüyada gördüklerim doğru çıkarsa, sen celal ve ikram sahibi tarafından Adem oğullarına helal ve haramı bildirmek üzere gönderileceksin. Allah seni milletlerle birlikte devam edip gelen putlardan, putperestlikten de esirgeyecek, alıkoyacaktır. Her canlı varlık ölür, her yeni eskir, her yaşlanan, kocayan zeval bulur, yok olur. Ben de öleceğim. Fakat temelli anılacağım, çünkü temiz bir oğul doğurmuş, arkamda hayırlı bir andaç, anan ve andıran bırakmış bulunuyorum. Hazreti Amine annemizi özellikle e, Süleyman Çelebi'nin o Veladeti Nebi'de e, zikredilen bir bölümü vardır. Amine Hatun Muhammed anesi, doğdu ol sadeften ol dürdanesi diye başlayan beyitlerle e, Hazreti Amine annemiz elbette ki ondan önce de Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saadetli ömrüne kadar ve bundan sonra da kıyamete kadar çeşitli sebepler ve vesilelerle yad edilecek, anılacak, sevgili Peygamber Efendimiz'in sevgisi kalbinde olan herkesin o kalbinde Amine annemize e, ayırdığı ayrı bir sevgi vadisi olacak. Annesine anne demekten öte daha güçlü duygularla Amine annemize anne diyecek. Evet, sevgili Peygamber Efendimiz'e Hazreti Amine e, annemiz bunları söyledikten sonra e, fenalaştı ve Ebva'da Dar-ı Beka'yı irtihal eyledi. Oraya da gömüldü. Hazreti Amine annemiz vefat ettiğinde kaç yaşındaydılar? yirmi dört yirmi beş yaşlarında evlendiği düşünülürse otuz yaşında idi deniyor ve hatta Yakubi tarihinde ikinci cilt onuncu sayfa diye de dipnot düşülmüş. Hazreti Amine vefat ettiği zaman otuz yaşındaydı. Ebva, Mekke ile Medine arasında bir köy olup Medine'ye Mekke'den daha yakındır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin köyü olacak, Medine-i Münevvere'ye daha yakın kılmış Allah Teala annesinin kabrini. Başka programda da yine ifade etmiştik. Babalarının kabri de Necaroğulları yurdu. Yani Medine Münevvere'nin Kuba muhitinin o, o bölgede, o yönde de e, babalarının kabri. Anne de baba da ileride e, evlatlarının köyü olacak yer olan Medine Münevvere'ye daha yakın Bir noktada mahşeri bekliyorlar, dirilmeyi bekliyorlar. Medine Münevvere'ye yirmi üç mil yani beş günlük uzaklıktadır. Hazreti Amine'nin Ebva'da vefatı üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dadısı Ümmü Eymen yani Bereke ile e, birlikteydi. Ümmü Eymen Efendimiz'i bağrına bastı. Mekke'den binip gelmiş oldukları iki deveden birisine bindi, ötekini yedeğine alarak beş günde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke'ye getirip dedesine kavuşturdu. Dünyada böylece babasız ve annesiz kalan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah Teala hamisiz bırakmadı. Önce dedesinin, sonra da amcası Ebu Talib'in bağrına bastırdı. Fiili yapan onlar olsa da bu fiillerin müsebbibi Allah Teala'ydı. Zira Duha suresinin altıncı ayetinde Rabbin seni yetim bulup da barındırmadı mı buyurularak bu gerçek hatırlatılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefa insanıdır. Yani yeryüzünde iyi olarak anılan ne kadar vasıf varsa o vasıfların zirvesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Vefanın da zirvesi odur. Acaba Ümmü Eymen annemiz bildiğiniz üzere çok uzun da yaşamıştır. Yani e, sevgili Peygamber Efendimiz de atıfta bulunuyor buna. Yani bebekliğinden, çocukluğundan, gençliğinden, evlendiği dönem, peygamber olduğu dönem, ta torunlarının olduğu dönem tamamına şahit olan birisidir Ümmü Eymen. Acaba bu hayatının muhtelif zamanlarında Ümmü Eymen'le sevgili Peygamber Efendimizin arasındaki e, hatıralar, diyaloglar nasıldı? Bunlara bir örnek var mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dadısı Ümmü Eymen'in asıl adı Bereke'dir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice ile evlendiği zaman Bereke de Hazreçlilerin Haris oğullarından Ubeyd bin Zeyd ile evlenmiş, kendisinden Eymen isimli bir çocuk doğmuştu. Eymen Huneyn gazasında şehit olmuştur. Onun için de Eymen'in annesi anlamında künyesi Ümmü Eymen olmuş ve bu isim artık Bereke'yi unutturacak kadar şöhret olmuş. Ubeyd'den sonra Zeyd bin Harise ile evlenmiş Ümmü Eymen annemiz. Zeyd bin Harise de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlı kölesi, yani oğulcuğu ama azatlı kölesi Zeyd bin Harise ile evlenmiş. Ondan da Üsame adındaki oğlu dünyaya gelmiştir. Bildiğiniz üzere Hazreti Üsame İslam ordularının son komutanıydı. Sevgili Peygamber Efendimiz E, vefat etmeden önce onu görevlendirdi. E, komuta etmesi için e, Hazreti Üsame denince ağırlıklı olarak anılan yer onun İslam ordularının başına bir komutan olarak Efendimizin daha yaşı on sekiz on dokuz iken onu ordularının, ashabının başına geçirmiş olması. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dadısını sık sık ziyaret eder ve kendisine ey anne diye hitap eder. O zaman artık bizim için de Ümmü Eymen denilince sonuna anne eklemek şiarımız olmalıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın anne dediği biri. Ümmü Eymen annemiz, Efendimiz ona ey anne diye hitap eder. Annemden sonra annem diye vasıflandırır. Sevgi ve saygısını gösterirdi. Ona baktıkça da bu benim ev halkımdan sağ kalanıdır derdi. Bu benim ev halkımdan sağ kalan tek şahıs. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, Hazreti Amine annemizin kabrini ziyaret edişi. Ebva'da defnedildi. Anneleri e, Arif Nihat Asya'nın Seccaden Kumlardı isimli şiirinde ey Ebva'da yatan ölü, açtı bahçende dünyanın en güzel gülü, hatıran uyusun, çöllerin ılık kumlarıyla örtülü. Evet, dünyanın en güzel gülünün annesi ve o da yine kıyamete kadar, en son mümine kadar Ebva denince hüznü yaşayacak, evladının alemlere rahmet olan bir peygamber olduğunu bilen ümmeti Hazreti Amine annemize gereken saygıyı, hürmeti gösterecek. Sevgili Peygamber Efendimiz sonradan Ebva'ya giden, e, umre ve hac ziyaretleri için gidenler Ebva'ya böyle çok da ziyaret edilen bir yer değil. Yani işte e, Medine'ye olan mesafesi, onu ifade ettik. yirmi üç mil e, mesafede ve ama gidenler oluyor. Özellikle ziyaret için gidenler oluyor. Gittikleri zaman da annemizin kabrinin üzerindeki toprakları ve etrafını düzeltiyorlar. E, bu on dört asır önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin annesinin kabrini ziyaret ettiğinde yaptığı şeylerden biri. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye umresine giderken Ebva köyüne uğradı. Annesi Hazreti Amine'nin kabrini ziyaret için Yüce Allah'tan izin istemiş. İzin verilince de gidip kabrin üzerini eliyle düzeltmiş. Şimdi bu sevgili Peygamber Efendimizin o eli oraya değdi ve kıyamete kadar oradan her, geçen her mümin adeta Efendimizin eli gibi kabrin üzerinde o toprağa elini sürecek, orayı düzeltecek. Onların tamamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hesabına, yani on dört asır geçmiş anne ama senin evladın ve bizim de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elidir bu. O düzeltiyor bu kabri şerifi. Hep onun hesabına annemizin Ebva'daki kabri şerifi hep ziyaret edilecektir kabri. Sevgili Peygamber Efendimizin peygamberliğini görmedi. Yani altı yaşında, beş altı yaşında vefat etti. Efendimiz ben annemin rüyasıyım diye ifade buyurdu ve o rüyanın gerçek olduğunu ifade ediyor. Amine annemizin de rüyasında sen ceddin İbrahim'in dinini tamamlamak üzere gönderileceksin. Sen insanları putlardan, putperestlikten alıkoyacaksın. Allah seni yüceltecek. Şimdi bunları söyleyen biri elbette ki artık onun da ileride peygamber olacağını ve şunları şunları yapacağını diyerek onu tasdiklemiş oluyor. Yine Arif Nihat Asya'nın daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı diye ifade etti. Yani senin peygamber olacağına, eğer rüyam doğruysa senin peygamber olacağına inanıyorum. Amine annemizin bu ifadesini bu şekilde değerlendirmek lazım. Sevgili Peygamber Efendimiz kabrini ziyaret ediyor, eliyle düzlüyor ve ağlıyor. Yanındakiler de yani zaten sahabe efendilerimizin gözü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinde. Allah Teala onları seçmiş. Onları Efendimiz'e liyakatli hale getirmiş ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın delileri, peygamber sevdalıları, peygamber delileri, sahabe efendilerimiz. Bakıyorlar, güldüğü zaman gülüyorlar, ağladığı zaman ağlıyorlar. Efendimizin ağladığını görünce onlar da başlıyor ağlamaya. Niçin ağladığı sorulunca, rahmet duygusu beni rikkate getirdi de ağladım buyurmuştur. Yani niçin ağladığı öyle merak edilebilecek bir şey değil ki, bir evladın annesini kabrini ziyaretinde normaldir ki her insan o gözyaşını döker. Ama sahabe efendilerimizdeki hassasiyete bakın ki, yani normal insani bir davranışını bile soruyorlar. Yani niçin? Çünkü bu nasıldır diye soruyor Resulullah. Allah ve Resul daha iyi bilir. İki gün sonra günlerden nedir diye soruyor. Bugün Zilhicce'nin kaçıncı günü diye soruyor. Allah ve Resul daha iyi bilir. Yani bizim bildiklerimizin ötesinde onun sürekli bilgilendirildiği, Allah tarafından, Allah Teala tarafından bilgilendirildiği bir peygamber. Bilemiyoruz ki bugünkü günün ismi değişti de onun için mi bize soruyor? Ya da evet ağladı, biz de normal fıtraten biz de annemizin kabrine gitsek ağlarız. Yani e, asıl o soruyu sormak şaşırtıcı. Yani niçin ağladınız? Fakat sahabe efendilerimizin hassasiyeti, her saniyesini anlamak, anlayamadıkları arkasında bir hikmet varsa onu çözmeye çalışmak. Mesela İsra hadisesinde Allah Teala ayet-i kerimeyi belirtiyor ve buyuruyor ki ona bir takım ayetler gösterelim diye biz bu yolculuğu yaptırdık. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya. Şimdi annesinin kabrinde ağlayan peygambere niçin ağladığını soran sahabinin bu ayet indikten sonra sevgili Peygamber Efendimiz'e gelip de ya Resulallah, yani Allah Teala sana bir takım ayetler gösterelim diye buyuruyor. Bu yolculuğu sana onun için yaptırmış. Acaba bu ayetler nelerdir? Yani biz Kur'an'da bulamıyoruz. Ya Allah Teala sana hangi ayetleri gösterdi diye sormaması mümkün değil. Onu soran sahabe bu ayet-i kerimede geçen bu o ayetler nelerdir diye merak etmemesi mümkün değil. İşte İsra ile, Miraç'la ya da başka şeylerle alakalı sahabe efendilerimizin sorularına verilen cevaplar o konularla ilgili hadis-i şerifleri oluşturuyor. Yani acaba bu Kur'an'da var mı? E işte Allah Teala bir takım ayetler gösterelim diye buyuruyor. Ama başka bir ayet var mı? Yani işte o bahsettiğimiz bir takım ayetler bunlardır diye bir açıklama, izah var mı? Yok. Ee, Allah Teala da Kur'an-ı Azimüşşan'da sevgili Peygamber Efendimiz'e yönlendiriyor. Sahabe efendilerimizin o merakını uyandırarak. Sahabe efendilerimiz de böyle kabrinin başında, annesinin kabrinin başında gözyaşı döken, ağlayan peygambere ya Resulallah niçin ağladınız diye bir soru yöneltiyorlar. Bunun altında yatan etken bizim bilmediğimiz her şey, birçok şeyi biliyor. Acaba bunda da hikmetler var mıdır? Başka hikmetler var mıdır? Sevgili kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrini ziyaret edişi, evet, ve ağlaması, ardından da niçin ağladığı sorulunca rahmet duygusu beni rikkate getirdi de ağladım buyurmuştur. E, Efendimizin Abdülmuttalib'e, dedesine, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ona artık ailenin büyüğü, dede, vefat eden oğlu ve o oğlundan kalan torunu e, Abdülmuttalib'in himayesindedir. Abdülmuttalip sevgili torununu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i şefkat kanatları altına alır, himaye kanatları altına alır ve hayatta olduğu sürece sevgili Peygamber Efendimiz'e e, hamilik yapar. Ama ondan sonra da kendisinden sonra onu himaye edebilecek en istidadı, en güçlü olan bir evladına emanet edecektir. İnşallah bundan sonraki programda hem Abdülmuttalib'in sevgili Peygamber Efendimiz'in üzerine kanat gerişini hem de e, mesela bir husus daha var Allah nasip ederse bir sonraki programda. Yemen hükümdarı Seyf bin Ziyezen'in yanında sakladığı bir kitap varmış. Bu kitapta da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında yazılı haberler varmış. E, bu Peygamber Efendimiz dünyaya gelişi ve bazı hadiselerin yaşanması, Abdülmuttalib'in bu hükümdarla karşılaşması ve Abdülmuttalib'e bu haberleri açıklaması. Onu da inşallah bir sonraki programda görürüz. Allah Teala hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Onun ailesine, ashabına ve tüm salih kullara, saadet kirama selam olsun. Allah Teala onların hatırına tüm müminleri her türlü kötülükten muhafaza eylesin, birlik beraberlik lütfetsin. Yeryüzünde ne kadar iyi varsa onları hem kuvvetlendirsin hem bir araya getirsin. Kötülere de Allah Teala fırsat vermesin. Allah Teala emanet olun efendim.